En fenomen, en çok reyting alan, rakiplerini çatır çatır çatlatan program diyorum. Çünkü reyting rekorları kırıyoruz. <laughs> Eğer burada olmak bizim bir parçamız olmak isterseniz www.kanald.com.tr ya da
0539 570 37 07.
Allah Allah! Songülcüm ezberle, yarın sende bu iş, tamam mı?
Ha, ezberle.
Bir daha söylüyorum. Tuğba'yı gönderen taktı mı 20 altın bileziği? taktı Kollarına.
Tabii ki. Evet.
Sözümüzde durduk. Tuğba'yı gönderene 20 altın bilezik dedik mi?
Evet.
Dedin.
Biz sözümü tutar mıyız?
Tutarsınız. Sen de
Tuğba gitti mi?
Gitti.
Kim alıyor bileziği?
Gönderildi mi?
Gönderildi.
Kim gönderdi?
Damla.
Ben.
Hayır.
Damla!
20 bilezik onun mu?
Gel Damla.
Aa.
Ne aa?
Gel.
Yemek yapmadan bile. Bana ne ya?
Ben istedim. Ben istedim.
Ya bana ne?
Hazır. Yapmaya hazır canım. Ne alaka?
Ya
Hep siz mi alacaksınız? Dedik de biz alak.
Beyhan Hanımcığım yerinize lütfen.
Ya.
Niye geçiyorum ki yerime?
Lütfen yerinize.
Hep siz mi alacaksınız? Biraz da biz alak. Başladı almaya.
Allah.
Devam.
Bize hanım.
Devam anneciğim, devam.
Ben gönderdim ya Tuğba'yı.
Yok, sen gönderemedin.
Bilezik bana
Hayır canım. Hayır. Hayır.
Allah
Yerine Yerine
Al. Çabuk.
Sen mi gönderdin?
Acele et.
Biz gönderdik.
Beyhan Hanım'ı ve Yeşim'i gönderene de tam 20 altın bilezik. Ne yapalım, başlarına ödül koyduk.
Aleyna'yı gönderene ne veriyorsunuz?
Ama Yeşim çok havalı kız.
Ben gurur duyuyorum.
İnan ki çok havalı bak.
Ödül kondu yani.
Vallahi.
Neden Aleyna'yı gönderecek?
Nasıl yani?
Ne oldu?
Aa!
Ne?
Ne oldu?
Bugün iyi günümdeyim diyor yönetmenim. 20 yetmez Beyhan'a. 25 bilezik diyor. Beyhan Öksüz'ü eleyene gelinim mutfaktadan zahmetsiz yemek yapmadan rakiplersiz 25 altın bilezik.
Nursel Hanım 25 bilezik mi? Bu hafta da yine 25 bilezik benim. Çünkü Yeşim'le Beyhan ablayı da yine ben eleyeceğim.
Nursel Hanım bizi eleyecek gelin daha anasından doğmadı. Patronuma sordunuz mu? Battın oğlum bak.
Patron zaten terledi şu an.
Baksana kıpkırmızı olmuş.
<laughs> Evet, sormuşlar bence. Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun.
Tabii ki.
Duygusal bir başlangıç yapacağım.
Hayırdır gene güzel bir şeyle başlayalım.
Burada kendimi de sayıyorum. 9 tane dünya güzeli hanımefendiler miyiz?
Evet.
Öyleyiz. Evet. Evliyiz, barklıyız. Sevenimiz var. Ama içinizden birinin eşi kara sevdaya düşmüş.
Hasretinden prangalar eskitmiş.
Haydi be.
Birinizin kocası ağlıyor.
Allah Allah.
Benimki olamaz.
Ne acaba?
Ama bu nasıl bir hasret? Vay, keşke benim olsa dersiniz yani izlediğinizde. Yürek yakan, ciğer dağlayan bu hasret mesajı kimin kocasından geliyor? İzleyelim.
Rabia, seni çok seviyorum aşkım. İstanbul'a tez git tez gel. Hasretliğine dayanamıyorum. Başarıların devamını diliyorum. Sen başarırsın, güçlüsün. Sen her şeyi yaparsın. Seni çok özledim. Seni bekliyorum.
Aslansın, aslansın, kaplansın Rabia'm demiş.
Aşkım, bir gün bile hasretine dayanamıyorum. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum.